Her akşam yatarken manda yoğurdu. İçinde tabii manda yoğurduyla iştigal edenler var mı bilmem.
Burada yetiştiricileri var.
He, manda yoğurdu hakikaten kalitedir, çok iyidir. İki, onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. 3 tane veya 5 tane. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım.